Koronavirüsle mücadele kapsamında 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması 58 ilde sürüyor. Vakaların azaltılması için yapılan kısıtlamalarda polis denetimlerini ise sıklaştırdı. Ekipler gelen tüm araçları durdurarak izin belgelerini kontrol ediyor. Denetimlerde halk otobüslerinde bulunan yolcuların da izin belgelerine bakıldı. Otobüste bulunan 3 şahsın izin belgesi olmadığından dolayı işlem yapıldı. Vakalar arttı, tekrar kısıtlamalar başladı. Orta risk grubunda bulunan Bursa bir ay içerisinde artan vakalarla yüksek risk grubunda olan kırmızıya çıktı. Durum böyle olunca bir aydır kısıtlamaların olmadığı il genelinde tekrar kısıtlamalar başladı. Cuma günü başlayan kısıtlamalar pazartesi günü saat 5'e kadar sürecek. Polis ekipleri de denetimlerini sürdürüyor. Denetimler kapsamında gelen araçlar durdurularak izin belgelerini kontrol ediyor. Denetimlerde halk otobüslerindeki yolcular da kontrol edildi. Polisler kısıtlama saatlerinde yolcuların izin belgelerine tek tek baktı.
Belgesiz otobüslere binip şoför arkadaşları da sıkıntıya sokmayalım.
Otobüste bulunan 3 şahsın izin belgelerinin olmadığı görüldü. Şahıslar işe gittiklerini belirttiler. Ancak polis ekipleri izin belgeleri olmadığı için bu mazereti kabul etmedi.
Pazartesiden beri bu hafta sokağa çıkma yasağı olduğu belli. Belgelerinizi, izinlerinizi ona göre ayarlayacaksınız. Tamam, ben polis olarak ayarlıyorum. Buna göre çıkıyorum. Kurallara hepimiz uyacağız. Tamam. Toplu taşıma araçlarına biniyorsunuz. Şimdi izniniz var mı yok mu belli değil. Covid var mı yok mu belli değil. Yani.
3 şahsa ayrı ayrı işlem yapıldı. Daha sonra uyarılarak geri gönderildi.
Sen nereye gittiler?